Aşağıdaki etkinlikte olayların karşısındaki kutulara verilen özellik sesin hangi özelliğine aitse onun yazılması isteniyor. Buna göre özellikler aşağıdakilerin hangisinde doğru belirtilmiştir? Yarasaların çıkardıkları sesler sayesinde avların yerlerini belirlemeleri yansıma sayesindedir. Yunusların birbiriyle çıkardıkları sesler sayesinde haberleşmeleri yine yansıma sayesindedir. Yayın stüdyolarının duvarlarının yumuşak malzemelerle kaplanması soğurulma sayesindedir. Gemideki sonar cihazı sayesinde denizin derinliğinin ölçülmesi yansıma sayesinde olacağı için cevap C şıkkıdır. Ses madde ile karşılaştığında maddelerden geçebilir, yansıyabilir veya madde tarafından soğurulabilir. Aynı zamanda maddenin sesi iyi soğurma durumuna ses yalıtımı denir. Yukarıdaki verilen bilgiler doğrultusunda tablodaki 3 olay ve özelliklerin eşleştirilmesi istenmiştir. Buna göre aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Eşya olmayan bir odada kişinin kendi sesini duyması sesin yansımasından dolayıdır. Otoyol kenarlarının ağaçlandırılması sesin soğurulması içindir. Ses kayıt stüdyolarında yerlerin ve duvarların ses geçiremeyecek özel malzemelerle kaplanması ise ses yalıtımı olduğu için cevap C olacaktır. Yukarıdaki görsellerdeki durumlar sesin hangi özelliği ile ilgilidir? Duvarların tırtıklı olduğunu görüyoruz. Tırtıklı olmasının sebebi sesin soğurulması içindir. Bu yüzden cevap D olacaktır. Ses dalgası çarptığı ortamda enerjisini kaybeder ve ilerleyemez ise bu olaya soğurulma denir. Farklı maddeler sesi farklı soğururlar. Yansımayı kullanan ses teknolojilerinin en bilindik örneği sonardır. Böylelikle cevap A şıkkıdır. Zehra içinde zil düzeneği kurulmuş ve boşaltma pompası bulunan fanusta bir ses deneyi yapmak istiyor. Zil sesi çalıştığında en başta çok net duyulurken pompa ile havayı boşaltma işlemi başlıyor. Bir süre sonra Zehra sesin azalmaya başladığını ve bir süre sonra ise sesin hiç duyulmadığını keşfediyor. Zeliha yaptığı bu deneyde sesin yayılmak için maddesel ortama ihtiyaç duyduğunu keşfediyor. Buna göre Zeliha aynı fanustaki zilin sesini daha fazla duymak isterse aşağıdakilerden hangisini yapması uygun olur? Ses en iyi katılarda, en kötü gazlarda yayılır. Eğer katı ile döşerse sesi çok çok daha iyi duyacaktır. Böylelikle D şıkkına baktığımızda fanusun içini metal levha ile döşemek en uygun işlem olacaktır. Böylelikle cevap D olacaktır.
Yukarıdaki bilgi kartlarında ses yalıtımı ile ilgili özellikler verilmiştir. Ancak kartın bir bölümünde hata yapılmıştır. Buna göre hangi renkle verilen kart hatalı bilgi içermektedir? Ses yalıtımı için sesi en iyi soğuran malzemeler kullanılır. Doğrudur. Tiyatro, sinema ve ses kayıt stüdyosu gibi birçok kapalı alan için ses yalıtımı kullanılır. Doğrudur. Pamuk, sünger, keçe, cam yünü başlıca ses yalıtım malzemelerine örnek verilebilir. Doğrudur çünkü sesi soğururlar. Sert, gözeneksiz ve pürüzsüz yüzeyler ses yalıtımı için en ideal malzemelerdir. Yanlıştır. Gözenekli ve pürüzlü yüzeyler yalıtım için uygundur. Böylelikle yeşil kart hatalı bilgi içermektedir. Aşağıda açıklaması yapılan kavramlardan hangisine bulmacada yer verilmemiştir? Sesin soğurulmasında kullanılan malzemelerden biridir. Sünger vardır. Sesin kaynağından çıkıp dağıldıktan sonra bir engele çarparak geri dönmesine yankı denir. Bulmacada vardır. Sesin meydana gelmesi, yayılması ve duyulmasını inceleyen bilim dalı ses yansımasıdır. Doğrudur. Sesin kaynağından çıkıp 17 metre yol aldıktan sonra kaynağa geri dönmesi bulmacada olmadığı için cevap C olacaktır. Aşağıdaki görselde bir ses kayıt stüdyosunun duvarları ve tavanı yer almaktadır. Bu tarz stüdyolar ses yalıtımını daha iyi yapabilmek için gözenekli ve düzensiz yapılarla kaplıdır. Kendi odasında basit bir ses kayıt stüdyosuna dönüştürmek isteyen Büşra bunun için aşağıdaki malzemelerden hangisini kullanmalıdır? Malzemelere bakalım. Cam, yumurta kolisi, ahşap ve metal plaka olduğunu görüyoruz. En gözenekli olanı ve pütürlü olanı alınmalıdır. Yumurta kolisi de pütürlü bir yapıya sahip olduğu için cevap B olacaktır. Özge öğretmen öğrencilerine derste akustik konusunu işleyeceklerini söylemiştir ve ardından tahtaya yukarıda verilen görseli çizmiştir. Bunun üzerine çocuklara akustiğin nasıl bir bilim dalı olduğunu ve sesle ilgili neyi amaçladığını sormuştur. Öğrencilerin verdiği yanıtlar aşağıdaki seçeneklerde verilmiştir. Bu öğrencilerden hangisi akustikle ilgili en doğru bilgiye sahiptir? B'ye baktığımızda akustik sesin hem rahatsız edici olmaması hem de dengeli duyulmasını amaçlar. En doğru tanımı olduğu için cevap B olacaktır. Yukarıdaki mekanların hangilerinde akustik düzenlemeye ihtiyaç vardır? Baktığımızda sinema, opera sahnesi, antik tiyatro ve futbol stadı akustik düzenlemeye göre yapılması gerektiği için cevap D olacaktır.